Fenerbahçe Samsun deplasmanında oynuyor. 300 milyon euroluk kadro. Galatasaray'da kendi evinde berabere kalmış, puan kaybetmiş. Yani normalde Galatasaray hiç kaybetmiyor ama puan kaybetmiş. Galatasaray'ın puan kaybettiği haftada bana Samsun'da abi maçta ne oldu deyin. Size tek bir cevap hakkım var. Ben de tek bir cevap vereceğim. Abi ne oldu biliyor musun? Maçın adamı Tarık Çetin oldu. Fenerbahçe'nin 3. kalecisi. Bak tek yorum. Tek yorum. Bunu alın. Kesin. Tamam mı? O trollere verin. Otursunlar izlesinler. Tek yorum. Fenerbahçe'nin 3. kalecisi maçın adamıydı kardeşim. Tamam mı? Fenerbahçe ne durumda? Fenerbahçe'nin durumu ne diye sorduklarında size dersiniz ki Fenerbahçe'nin, <laughs> tamam mı? Kalecisi Tarık Çetin işte böyle alıştırdılar. Böyle alıştırdılar, bu hale getirdiler. Ay kocaman gelmesin diye Tedesco'yu koruyalım. Yok işte şuradan şunu yapalım. Yok hep rakipleri eleştirelim. Hep var yapı var değil mi? Mesela şey yapı var. İşte Fenerbahçe'nin hakkı yeniyor. Bu maçta kimin hakkı yenildi veya bu maçta ne oldu mesela? Anladın mı ya? Bu maçta Fenerbahçe'nin hakkı yenildi mi? Veya atıyorum Fenerbahçe'nin üzerine oyunlar mı oynadı? Ya bir şey söyleyeceğim kardeşim. 300 milyonluk kadro var. Gram top oynamıyorsun. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Beşiktaşlı kardeşlerimiz de vardır burada. Şimdi Beşiktaş 2-3 senedir yarışın içinde değil. Başkan değişiyor, hoca değişiyor. Bir türlü istediği kadroyu. Doğru mu? Beşiktaş sonuçta şey hani işin dışında gibi gözüküyor. Mesela işte Sergen Hoca geldi, bir şeyler yapacaktır. Abi şimdi bir Beşiktaşlı'ya sorsam takımından memnun musun? Der ki ya bir iki oyuncu hariç ben takımdan memnun değilim der bir Beşiktaşlı. Sıkıntılar var der. İşte beğenmediği oyuncular var der şu. Baba 300 milyonluk kadro var. Tamam mı? Kimse yanlış anlamasın. Yine de bir Rafa Silva, Tammy Abraham bir şey var yine Beşiktaş'ta abi. Bana Fenerbahçe'de ne olduğunu söyleyin abi. Fenerbahçe bugün ne oynadı? Size soruyorum. Ben yapmayacağım ben yorum canım. Benlik bir şey yok abi. Soyunma odasında gaz vermek, oyuncularla iltibat, konuşma, gazlama bunların hepsi önemli. Ama bir sıkıntı varsa ve bu açıklanmıyorsa veya bu net bir şekilde çözülmüyorsa o zaman her soyunma odası konuşması, her motivasyon konuşması sadece pisliği, tamam mı? Kirliliği halının altına serpmek oluyor. Problem çözülmüyor. Problem var abi. Problem var. Mesela Fred'e ne oldu mesela? Szymański futbol oynamasını mı unuttu mesela?
Mesela Tedesco'ya ne oldu mesela abi? Mesela İsmail iki maç oynadı diye İsmail'i dinlendiriyorsun. Ne oldu mesela? Ne geçti eline mesela? Hani anladın mı? Ne abi bir şey söyleyeceğim ya. İsmail zaten bir sene ve 3 sene top oynamadı. Bu İsmail'in taraftar da artık hani gazlamışken alkış bu kadar, hani bir oyuncunun en önemli şeyi nedir? Taraftarından, kendi taraftarından o alkışı, o özgüveni almak değil mi? Tamam, bu oyuncuyu, tamam mı? O oyuncu çırpınır abi. Böyle sudan çıkmış balık gibi. Ne zaman yine maç var da ben parçalayayım olur. Nerede yoruldu abi bizim oyuncular mesela? Ne oldu abi bu iki oyuncu? Nene mesela 22 yaşında abi. 22 yaşında abi. Ben 22 yaşındayken ben dinlendiğimi hatırlamıyorum ya. Benim ayağım arkada alem çekiyordu. Tamam mı? Benim artık bacaklarım, dizim gitmiyor. Ben kortizon yiyip oynuyordum ya. Biri gitsin şunları anlatsın. Burası Fenerbahçe kardeşim. 22 yaşındaki oyuncunun yorgun olma hakkı yok abi. 13 sene şampiyon olmamış bir takımda 22 yaşındaki oyuncu iki maç üst üste oynadı diye yorulamaz. Tedesco kardeşim olmaz bu iş. Böyle hocalık da olmaz. Böyle takım da olmaz. Böyle bir şey olmaz. Ne oynadın abi sen bu? Bu Samsunspor oynamadı mı abi bunlar da Avrupa maçı? Bunlar yorgun değil mi abi? Bunlar oyuncu değiştirmedi. 5 tane oyuncu değişti. 3 tane ilk yarı değişti. 2 tane. En-Nesyri nerede abi En-Nesyri? 20 milyon 30 milyonluk adamı geldiler. Kakaladılar bize. Tamam mı? Ne oldu mesela abi? En-Nesyri ne mesela, anladın mı? Ne yapıyor mesela? Bir insan bu kadar mı kötü 90 dakika geçirir yani? Bir iki tane verkaç, bir iki tane şut yoklaması, bir iki tane böyle koşu bir şey olmaz mı ya? Bu kadar böyle 3'e 1 gidiyoruz. Fenerbahçe'de oynuyorsun. Görmedim diyorsun. Baba göreceksin kardeşim. Sen Fenerbahçe'de oynuyorsan, sen bu paraları görüyorsan, sen bu kontrayı yakaladıysan, 3'e 1, 3'e 2 gidiyorsan, sen o açıktaki adama o pası vereceksin. Sen sol ayağınla böyle bir leş bir kalitede şut çekemezsin abi. Biri bunları masaya yatırmadığı sürece bu basına şirinlikler, tamam mı? Ben yemem. Ben sadece sessizim. Tamam mı? Ben sessizim. Ben böyle iki sarılma, iki kafa tokuşturma, iki güzel konuşmayı ben Samandıra'ya biliyorum ayağına. Ne oldu? Nerede Samandıra'yı kim biliyor? Kimler var yine? Herkes yine kendi adımını soktu. Kim biliyor Samandıra'yı? Bırakın abi. Bırakın yalan konuşmayı, bırakın şirin gözükmeyi, bırakın basında işte Twitter'da iki tane like alacağım diye boş yapmayı. Gerek yok abi. İhanet etmeyin abi tuttuğunuz takıma. Çıkın açık açık söyleyin abi. Şampiyonluğu oynuyor. Galatasaray berabere kalmış, puan kaybetmiş. Mutlak 3 puan alman lazım. Ya bir şey söyleyeceğim ya.
Ya burada Fenerbahçe bu maçtan sonra bu bir puana harbiden öpüp başına koyması lazım. Harbiden demesi lazım ki ya biz buradan bir puanla çıktığımız için şükretmesi lazım yani. Yazık günah ya. Yazık günah. Vallahi yazık günah. Nice'i yeniyor. Kerem Aktürkoğlu 2 gol attı diye Kerem Aktürkoğlu sihirbazlıklar birbirimize. Ne oldu kardeşim Kerem Aktürkoğlu sihirbazlığı nerede mesela? Büyük takım oyuncusu her maç iyi oynamaya çalışacak abi. Tuncay Şanlı 35 maçın 35 maçın oynuyordu. 35 maçın en kötü 33 maçı iyi oynuyordu. Bir sayın bakayım Kerem Aktürkoğlu geldiğinden beri. O suçlu demiyorum. Ama her şeyi beğeniyor Fenerbahçe. Herkesi şey yapıyor. Herkesi kabulleniyor. Herkes en iyisi. En iyisi bizim oyuncular. En iyisi bir... Ne kardeşim ya? Beğenmediğinizi söyleyeceksiniz. Şikayetiniz varsa masaya koyacaksınız. 7 senedir herkesi pofpoflamaya alıştırdılar. Sonuç bu abi. Sonuç bu. Ben size yemin ediyorum. Yani bir tane Rafa Silva, bir tane böyle Rafa Silva bile daha çok keyif veriyor ya. Bir tane böyle Rafa Silva gidiyor o kırmızı kartı gösteriyor. Yani bir futbol seyir zevki olarak bile hoş, estetik gözüküyor. Bir tane yok ya Fenerbahçe'de. Bir tane aksiyon yok ya. Şampiyonluğu oynuyorsun. Tamam mı? Ama hep pop poflama. Primler dağıtılmış. Büyük primler şey yapılmış. Kardeşim primle onunla bununla olacak iş değil. Burada bir enkaz var. Burada bir sıkıntı var. John Duran diye bir adam alınmış. Hainlik yapılmış. Eski yönetim buraya hainlik yapmış. Takımı Şampiyonlar Ligi'nden el etmiş. Gitmiş sonra bütün oyuncuları almış. Oyuncularda problem var. Oyuncuların vücut dilinde problem var.